Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Bubbu Scholl oynuyoruz. Beğenip abone olursanız kanalımıza destek olmuş olursunuz. Nasılsınız? Ne yapıyorsun Bubbu? Arkadaşlarınla okulda eğleniyor musun? Okulda çok güzel şeyler öğreniyorsunuz değil mi? Gelin bakalım. Bugün sizlerle okulda bir keşif yapalım. Belki bilmediğimiz yerler çıkar. Bakın burası bizim kıyafet odamız. Çok da tatlı bir yer. Burada gözlüklerimiz, şapkalarımız ve kıyafetlerimiz var. Burası dolap. Burada oturuyorlar. Burada kendilerine bakıyorlar. Tamamdır, bu odaya baktık. Sonra burada bir odamız daha var. Burası sanat odası. Bakın burada böyle tatlı şeyler var. Bloklar var. Bakın şimdi. Bakın yapamadık. Heh. Buraya ne yazdık? Buraya B, A, B, A, Baba yazdık. Baba yazdık. Çok tatlı oldu. Burada bizim koleksiyonumuz var. Burada boyama yapmıştık. Ha, bakın burada da hatırlarsanız böyle şeyleri silemiştik. Yine tekrar yapalım. Bu sefer palamutu süsleyelim. İlk öncelikle göz koyalım. Bu gözü koyalım. <laughs> Bu göz çok güzel oldu. Tamamdır. Sonra ağza bakalım. Böyle bir ağız varmış. Sonra böyle bir ağız varmış. <laughs> Böyle bir ağız da varmış. Çok komik. Ha bakalım. Böyle gülen surat oluyor. En güzeli. Bu güzel bence. Sonra şapkaya bakalım. Böyle bir şapkamız var. Bu şapka çok yakıştı. Sonra kollarımızı alalım. Kol olarak da onu koyalım. Çok tatlı oldu. Çok şık. Bakın yeni bir süsleme yaptık. Çok da yakıştı. Gelin bakalım. Burada da boya dökebiliyorduk. Ve renk yapıyorduk. Aa, yere döktük yanlışlıkla. Gelin farklı renkler alalım. Tamamdır. Bakın ama hep yere döküldü yahu. Tamamdır. Bu odadan da çıkalım. Burası sanat odasıydı. Şimdi bu odaya girelim. Bakın. Şimdi de kimya odasına geldik. Bakın karışımlar yapıyoruz burada. Çok güzel oluyor. Sonra bakın burada maddelerimiz var. Bunlarla iksirler yapıyoruz. Çok da güzel oluyor. Gelin bakalım hangi iksiri yapsak. Bakalım bakalım.
Başka ne iksirler yapabiliyormuşuz? Bu iksiri yapalım. Öncelikle bunu koyalım. Bunları bir koyalım. İlk bunu yapalım. Tamamdır, bakın ne kadar tatlı oldu. Şimdi sıra bunda. Bunu da yapalım. Tamamdır, bunu da dökelim. Burada da bir bitki yaptık. Bunu da hemen koyalım. Wow, farklı bir şey oldu. Ve ocağın altını açalım. Ve böyle kırmızı renk bir iksir geldi. Çok tatlı. Bakın ne kadar tatlı oldu. Gelin bunu şimdi Bubbu ve arkadaşlarının üzerinde deneyelim. Bubbu ve timsahın üzerinde deneyelim. Tamamdır. İlk Bubu'ya verelim. Ne oldu Bubbu? Hıçkırık iksiriymiş. Timsah da hıçkırıyor artık. İşte bundan verelim. Aa, Bubbu artık kaplumbağa oldu. Bubu'ya artık Bubbu demeyelim, kaplumbağa diyelim. Aa, timsah da balık oldu. Balık, kaplumbağa, niye bu kadar tatlısınız? Böyle bir iksir varmış. Gülme iksiri. Bubbu çok komik gülüyorsun. Bubbu çok tatlı gülmüyor mu? Arkadaşına da bu iksiri verelim. Arkadaşı artık üşüyor. Bubbu da ona gülüyor herhalde. Bubbu gülme. Arkadaşı buz tuttu. Bubbu herhalde ona gülüyor. Ya Bubbu çok komiksin. Timsah yeni bir iksir verdik. Ver bakalım timsah bu iksir dedi. Timsah ampul gibi oldu. Timsah gittiğin her yere ışık saçıyorsun. Aynı güneş gibisin. Bubbu yeter ama bu kadar gülme. Bubbu artık gülmeyi bıraktı. Tamam, kendilerine geldiler. Kimya odasından da çıkalım. Şimdi geldik biyoloji odasına. Burada bizim tatlı hayvanlarımız yok muydu? Ay kuş hasta olmuş. Ay tamam kuş, iyileşeceksin. Al bakalım. Al bakalım. İstemiyor musun? Ne istiyorsun? Kanını aldık şimdi. Kanında sıkıntı var. Ne yapacağız sana?
Aa, tamam, ateşin de gitti. Bakın bunun da canı sıkılmış bu kuşun da. Hemen alalım bakalım. Çok tatlı oynuyor. Gel bakalım sana banyo yaptıralım. Banyo yap. Rahatladın mı? Sen de mi oyuncak istiyorsun? Her tarafı köpük oldu kuşun. Hadi gelin yemek yiyin ya. Hindistan cevizi yedi. Ne oldu, banyo yapmak mı istiyorsun? Yap bakalım banyo. Banyosunu da yaptı. Bizim tatlı kuşumuz. Aa, şuranın da kapağını kapatalım. Ay sen gene mi hasta oldun tatlış kuş? Önce tabii bir ateşini ölçelim. Çok ateşin var, çok. Ay ay ay. Al bakalım bunu başına koyalım. Tamam, ateşi düşüyor. <laughs> Ya ne kadar tatlısınız. Ay tatlışlar. Sizi sevmek de çok güzel. Kuş uyudu. Uyan kuş uyan. Hemen yıkayalım bakalım sizi. Temiz olun. Tamam, siz şimdilik burada kalın. Biz biyoloji odasını bırakalım. Gelin şimdi sırada matematik odası ve alfabe odası var. Gelin ilk öncelikle 4 işlem, yani çarpma, bölme, çıkarma, toplama, onlardan birini yapalım. Tamam. Ne yapalım? Toplama işlemi yapalım. 3 artı 6 eşittir kaç eder? Hemen sayalım ve bulalım. 6, 7, 8, 9, 9 eder. 4 artı 4, 5, 6, 7, 8, 8 eder. 4 artı 3, 5, 6, 7, 7 eder. Hepsi doğru. Hadi bir tane daha yapalım. Ama bu sefer çıkartma yapalım. 6'dan 4 çıkarsa kaç kalır? Hemen sayıp bulalım. 5, 4, 3, 2, 1, yani 2 eder. 7'den 3 çıkarsa kaç eder? 4 eder. 7'den 2 çıkarsa 5 eder. Hepsi doğru. Bakın bir tane yıldız kazandık. Çok tatlış oldu. Tamam, bu kadar yeterli. Gelin bakalım buraya bubu yazalım. Bakın bubu yazdık ama şimdi silelim. Bir de resim çizelim. Böyle bir resim oldu. Bunu da silelim. Farklı bir resim çizelim. Bakın güneş çizdik, bulutlar çizdik. Çok güzel oldu. Ama silelim. Hemen bu resmimiz burada kalsın. Çok tatlı. Tamamdır. Burayı da böyle bırakalım.
Burası da restoran. Burada da yemekler var. Böyle burada yemek hazırlıyoruz. Burada oturuyorlar, yemek veriyoruz onlara. Ve burası da son olarak tuvalet. Bugün sizlerle birlikte Bubbu'nun okulunu gezdik. Bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.